Arkadaşlar merhaba tekrardan. Eğitim videomuzun bu serisinde sizler, sizlere SolidWorks ya da herhangi bir C A D programından e, çizilmiş olan katı modelin COMSOL ortamında nasıl açıldığından bahsetmek istiyorum. E, geçtiğimiz derste sizlere blok çiziminden ve mouse kullanımından artı olarak COMSOL programının arayüzünden bahsetmiştim. Şimdi ilk olarak mesela bu bloğu buraya çizdik. Ancak bunu nasıl kaldıracağız? Ee, bunu öğrenelim. İlk olarak burada çizdiğimiz geometri modülünün altındaki, e, daha önce çizmiş olduğumuz bloğun, e, sağ tık yaptığımız zaman burada direkt delete kısmına basarsak ve evet dediğimiz zaman ortamda bulunan herhangi bir katı model, e, silinmiş oluyor. Şimdi, e, şu kısımdan bahsedeyim size. Şunu silelim. Şimdi geometri kısmında, e, birden fazla seçenek mevcut. Hem kendimiz çizebiliriz hem de herhangi bir, e, C A D programı kullanarak çizimlerimizi ya da analiz etmek istediğimiz çizimlerimizi, modellerimizi, e, COMSOL ortamına aktarabiliriz. Şimdi ilk olarak, e, üst kısımda bulunan File, Home, Definition, Geometry. Geometri seçeneğine tıkladığımız zaman karşımıza Import seçeneği geliyor. Burada dışarıdan alacağımız, e, C A D datayı buraya aktarabileceğimiz bir seçenek mevcut oluyor. Import'a tıkladığım zaman burada açılan, e, sekmelerde, ayarlarda Browse seçeneği mevcut. Browse seçeneğinden kendimiz, e, aktarmak istediğimiz C A D datayı, e, seçiyoruz. Mevcut olduğu konum, e, dosya konumuna bağlı olarak buradan aktarıyoruz. Ben masa üstüne herhangi bir çizim aktarmıştım daha öncesinde. Böyle baştan sağma bir çizim olarak koydum. E, masa üstünde olan bu çizimi şu an açıyorum. Açtığım zaman import kısmına bastığımız zaman, tıkladığımız zaman çizim tekrar karşımıza çıkmış oluyor. Çizimi bu şekilde, e, COMSOL ortamına aktarıyoruz ve daha sonrasında Build Select diyerek, e, COMSOL ortamında, e, oluşturulmuş oluyor. Milimetre seçtiğimiz için milimetre, e, ölçü, milimetrik ölçüler, e, karşımıza çıkmış oluyor. E, bu videomuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Diğer eğitim videolarında görüşmek üzere.